Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı LGS 2020 için başvuru kılavuzunu yayınladı. O videomuzu üste çıkan bilgi butonundan izleyebilirsiniz. Sizlerle birlikte şimdi okulların kontenjanlarına ve okulların pansiyon durumlarına bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar kılavuzu açıklamalar kısmına ekliyorum. Sizler de videodan sonra oradan kendi gitmek istediğiniz okulları kontrol edebilir, inceleyebilirsiniz. Bununla ilgili kılavuzu detaylı incelediğim videomuzu da açıklamalar kısmına da ekliyorum. Oradan da kılavuzla ilgili detayları da videomdan öğrenebilirsiniz diyerek şimdi yavaş yavaş okullarımıza başlayalım. Önce kılavuz nasıl anlanacak onu söyleyelim. Gitmek istediğiniz il, ilçe, genel müdürlük. Genel müdürlük bizim için çok önemli değil. Okulun türünü geçelim. Okulumuzun adı, yani gitmek istediğiniz okulun adı bu sütunda yazacak arkadaşlar. Öğretim şekli dediğimizde kız erkek birlikte okunuyor ya da sadece kız alıyor, erkek alıyor öğrencilerimizi. Öğretim şeklinden bunu anlayacağız. Pansiyon durumu sizin için önemli olabilir. Yani yatılı okuyacaksanız eğer pansiyonun olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Yurdu var mı buna bakabilirsiniz. Şu kısım çok önemli. Yerleştirme şekli. Yerleştirme şeklinde ise sınavla mı alıyor yoksa orta öğretim okul puanınızla mı alıyor? Yani yerel bir şekilde mi okula alıyor? Bunu da buradan öğrenebilirsiniz. Kaç tane derslik açılacak? Yani yeni okulunuzda kaç derslik açılacak ve kaç kişi alacak? En son sütundan da bunu öğrenebilirsiniz. Şimdi hemen sizlerle belirlediğim birkaç tane okul var. Önce çok nitelikli okullarımız var. Herkesin hayallerini süsleyen okullar. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Klavyelerimizde arama tuşu CTRL F ikisine birden basınca arama tuşu karşımıza çıkıyor. İlk olarak Galatasaray Lisesi'ni arayalım. Galatasaray Lisesi diyelim, şöyle bakalım. Galatasaray Lisesi burada karşımıza çıktı. İstanbul Beyoğlu'nda bir Anadolu Lisesi, Galatasaray Lisesi. Kız erkek öğrencileri birlikte alan bir okul. Yatılı pansiyon olarak hem kız hem erkek öğrenciler için pansiyonu var. Sınavla alan bir okul. 5 tane şube oluşturulacak arkadaşlar. 100 tane öğrenci alacak. Yani LGS'de 100 kişi alacak diyebiliriz. Hemen başka bir okulumuza bakalım. İstanbul Erkek Lisesi bizim için önemli okullardan bir tanesi. İstanbul Erkek Lisesi yazalım, bir aratalım hemen. İstanbul Erkek Lisesi bakın Fatih'te Anadolu Lisesi statüsünde. Kız erkek birlikte alınıyor. Erkek pansiyonu var sadece. Kızlar için pansiyon yok. Sınavla alınan bir okul. 204 kişi burada alınıyor. 6 tane de sınıf oluşturulacakmış arkadaşlar. Şimdi Ankara Fen Lisesi'ne bir bakalım.
Ankara Fen Lisesi diyelim şöyle. Evet arkadaşlar, Ankara Fen Lisesi Çankaya'da bir fen lisesi, kız erkek birlikte alınıyor. Hem kız hem erkek öğrencilerimiz için yurdu yani pansiyonu var. Sınavla alınan bir okul, 150 kişilik bir kontenjanı var. Bizler için 5 tane sınıf oluşturulacakmış. 150 kontenjan gerçekten iyi bir rakam. Hemen başka bir okula geçelim. Kabataş Erkek Lisesi. Kabataş Erkek Lisesi. Bakalım. İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir okul. İsminin erkek lisesi olduğuna bakmayın. Hem kız hem erkek öğrencilerimizi de alıyor. Gerçekten çok nitelikli, kaliteli bir okul. Erkek pansiyonunun olduğunu söyleyebiliriz. Sınavla alan bir okulumuz burası. 204 öğrenci alacaklar ve 6 tane sınıf oluşturacaklar. Hemen başka bir okulumuza geçelim. İzmir'den bizi takip eden takipçilerimiz için İzmir Fen Lisesi'ne bakalım. İzmir Fen Lisesi diyelim. Bornova'da bulunan İzmir Fen Lisesi kız ve erkek öğrencilerimizi alıyor. Hem kız hem erkek öğrencilerimiz için yatılı imkan var burada. Merkezi sınavla yani LGS ile alıyor. 100 kişilik bir kontenjan açılmış. 3 tane sınıf oluşturulacakmış arkadaşlar İzmir Fen Lisesi'nde. Tekrardan İstanbul'a dönelim. İstanbul Çapa Fen Lisesi diyelim. Çapa Fen Lisesi'ne bir bakalım, durum ne olmuş Çapa Fen Lisesi'nde kaç kişi alacakmış? Arkadaşlar Fatih'te bulunan Çapa Fen Lisesi kız ve erkek öğrencilerimizi alıyor. Hem kız hem erkek öğrencilerimiz için yurdu mevcut. LGS ile alan bir okul, 170 kişi gerçekten kontenjan olarak da arttırılmış olduğunu söyleyebiliriz. 5 tane şube oluşturacakmış. Çapa Fen Lisesi de 170 öğrencimizi alacak. Hemen Bursa'dan bizi takip eden öğrencilerimiz varsa Bursa'nın en bilinen okulu Tofaş Fen Lisesi'ne bir bakalım. Bursa'daki takipçilerimizin hayallerini süsleyen bir okul, Nilüfer ilçesinde bulunan Tofaş Fen Lisesi hem kız hem erkek öğrencilerimizi alıyor. Aynı zamanda kızlar ve erkekler için yatılı imkan mevcut. LGS ile alınacak burada, yerel bir imkan tabii ki yok. 170 öğrenciyi Tofaş Fen Lisesi bu sene alacak arkadaşlar. Hemen Aydın'dan bizi takip eden öğrencilerimiz varsa oraya bakalım. Aydın Fen Lisesi. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, şu anda Aydın Efeler'de. Evet, Aydın Efeler Fen Lisesi kız ve erkek öğrencilerimizi alacak. Hem kız hem erkekler için pansiyonu var. LGS ile alacak. 4 şube oluşturulacakmış ve 120 kontenjanımız mevcut. Yani 120 öğrencimiz Aydın Fen Lisesi'ne yerleşecek. Hemen Adana'ya bakalım. Bizi Adana'dan takip edenlerimiz varsa.
Adana Fen Lisesi, Seyhan ilçesinde bulunan Adana Fen Lisesi hem kız hem erkek öğrencileri alacak. İkisi için de yatılı imkan mevcut. LGS ile alınacak. 4 tane şube oluşturulacak ve 144 öğrenci Adana Seyhan Fen Lisesi'ne alınacak arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Kayseri'den bizi takip edenler vardır. Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi diyelim. Kayseri Fen Lisesi yazalım bakalım kaç kontenjanımız olmuş. Koca Sinan ilçesinde bulunan Kayseri Fen Lisesi gerçekten çok nitelikli bir lisedir. Kız ve erkek öğrencileri alacak. Hem kız hem erkekler için yatılı pansiyon mevcut ve gerçekten yüksek bir rakamla öğrenci alacak arkadaşlar. 180 öğrencimizi biz burada inşallah okumaya göndereceğiz. 6 tane şubesi de bulunuyor Kayseri Fen Lisesi'nin diyoruz. Denizli'ye dönelim. Denizli'de Erbakır Fen Lisesi var. Erbakır Fen Lisesi. Bakalım Erbakır Fen Lisesi kaç kişi alacakmış? Denizli Merkez Efendi'de bulunan Erbakır Fen Lisesi hem kız hem erkekleri alıyor. Kız erkek pansiyonu mevcut. 170 tane LGS öğrencimizi buraya alacaklar arkadaşlar. Denizli'yi de söyledik. İzmir'e başka bir okula geçelim. İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi. İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi diyelim. Bakalım kaç kontenjan olmuş orada da. Aramamızda bir şey çıktı mı? Tamam, şu anda bulduk. Buca'da bulunan İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi hem kız hem erkek öğrencilerimizi alacak. Kız erkek pansiyonu mevcut. 100 kişi bu okula yerleşecek diyelim. Hemen başka bir okula geçelim. Mersin'den bizi takip eden öğrencilerimiz için Mersin'de Eyüp Aygar Fen Lisesi var. Bakalım Eyüp Aygar Fen Lisesi Yenişehir ilçesinde kız erkek pansiyonu mevcut. 180 kişi de bu okula yerleşecek arkadaşlar. Konya'daki Meram Fen Lisesi'ne bakalım. Meram Fen Lisesi. Konya Meram Fen Lisesi'ne kız erkek pansiyonumuz mevcut. 170 kişi alınacak. Bizim için önemli bir rakam 170 kişi. Nilüfer Bursa İMKB Fen Lisesi Nilüfer Bursa'da İMKB yazalım. Bakalım çıkacak mı? Evet, çıktı. Nilüfer İMKB Fen Lisesi kız erkek yatılı pansiyonu mevcut. 170 öğrencimizi bu okula inşallah göndereceğiz diyelim. Başka okullara geçelim. Antalya'ya bakalım arkadaşlar. Antalya'dan bizi takip eden öğrencilerimiz Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi var orada. Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi Antalya'da hem kız hem erkek yatılı pansiyonu mevcut. 5 sınıf oluşturulacak ve 180 öğrenci bu okula yerleşecek. Hemen Manisa Fen Lisesi'ne bakalım.
Manisa Fen Lisesi önemli bir okul yine Manisa'da Yunus Emre ilçesinde bulunuyor. Merkezdir diye tahmin ediyorum. Kız erkek yatılı pansiyonu mevcut. 4 sınıf oluşturulacak. 120 kontenjanı var arkadaşlar. Başka bir okulumuza geçelim. Samsun Garip Zeycen Yıldırım. Yazalım hemen. Garip Seycen Yıldırım zaten çıkar büyük ihtimalle. Çıkmadı. Yanlış yazdım büyük ihtimalle. Bir bakalım. Zeycen, özür dilerim. Garip Zeycen yazarsak büyük ihtimalle çıkar. Çıkmadı arkadaşlar. Neyse, Samsun Fen Lisesi yazalım. Samsun'da fen liseleri vardır büyük ihtimalle. Atakum'da bulunuyor diyor. Şöyle yapalım. Samsun Fen diyelim. Okulun adını yanlış yazdım. Zeycan Yıldırım. Evet, yanlış yazmışım. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Zeycan Yıldırım. Büyük ihtimalle şimdi çıkacak. Yanlış yazdım ben. Evet, şimdi çıktı. Samsun Atakum'daki Samsun Garip Zeycan Yıldırım Fen Lisesi hem kız hem erkek pansiyonu mevcut. 170 öğrencimizi alacak. Hemen başka bir okula geçelim. Nereye geçelim? Kocaeli'ye geçelim. Kocaeli Fen Lisesi. Bizi Kocaeli'den takip edenler varsa Kocaeli Fen Lisesi İzmit'te bulunuyor. Hem kız hem erkek pansiyonumuz mevcut. 150 kişi Kocaeli Fen Lisesi'ne yerleşecek. İnşallah sosyal bilgiler dersliği olarak da biz saydığımız okullara sizlerin büyük bir bölümünü yerleştirmeyi düşünüyoruz. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda çalışmaya da devam edeceğiz. Merak etmeyin. Başka illere bakalım hemen. Malatya Fen Lisesi'ne bakalım. Bizi Malatya'dan takip edenler varsa Yeşilyurt ilçesinde bulunuyor. Hem kız hem erkek pansiyonumuz mevcut. 170 öğrenciyi alacak. Trabzon'a bakalım. Trabzon Fen Lisesi. Trabzon Fen Lisesi dedik. Bakalım, yanlış yazdık büyük ihtimalle. Trabzon Merkez Fen Lisesi diyor. Merkez Fen Lisesi. Evet, çıktı arkadaşlar. Trabzon Ortahisar ilçesinde bulunuyor. Kız erkek pansiyonu mevcut. 150 kişi alınacak. Kontenjanların arttırıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten kontenjan sayılarımız hem bu seneki sınava giren öğrenci sayısına bağlı olarak hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu koronavirüsten dolayı sizlerin motivasyonunuzun düşmemesi için arttırdığını söyleyebiliriz. Gerçekten sayılar arttı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kayseri Sümer Fen Lisesi'ne bakalım. Elimden geldiği kadar çok okula bakmaya çalışacağım. Kayseri Koca Sinan'da bulunan Sümer Fen Lisesi sadece kız pansiyonu mevcut. Erkekler için yatılı imkan yok. 6 tane şube olacak ve 180 öğrenci buraya yerleşecek arkadaşlar. Eskişehir'e bakalım. Eskişehir Fatih Fen Lisesi.
Eskişehir'den takip edenler varsa bizi Eskişehir Fatih Fen Lisesi diyelim şöyle. Evet arkadaşlar, Odunpazarı ilçesinde bulunan bu okulumuza kız erkek yatılı pansiyon mevcut diyebiliriz. 4 tane sınıf oluşturulacak ve 136 kişi bu okula yerleşecek. Hemen Diyarbakır'a bakalım. Diyarbakır Rekabet Kurumu Cumhuriyet Fen Lisesi. Rekabet Kurumu Cumhuriyet Fen Lisesi herhalde çıkar böyle. Evet. Diyarbakır Yenişehir'de bulunan bu okulumuza hem kız hem erkekler yerleşip ikisinin de hem kız hem erkek yatılı pansiyonu mevcut. 6 sınıf açılacak ve 204 öğrenci Diyarbakır'daki bu okulumuza yerleşecek arkadaşlar. Gaziantep'e bakalım. Vehbi Dinçerler Fen Lisesi. Vehbi Dinçerler diyelim şöyle. Evet, çıktı arkadaşlar. Şehit Kamil ilçesinde bulunan bu okulumuza kız ve erkek yatılı pansiyonumuz mevcut. 6 şube açılacak ve 204 kişi bu okula yerleşecek. Başka nereler olabilir? Aydın Nazilli Fen Lisesi var. Önemli okullardan bir tanesi. Aydın Nazilli Fen Lisesi'ne, Nazilli ilçesinde bulunan bu liseye hem kız hem erkekler yerleşecek. Hem kız hem erkekler için yatılı imkan var. 4 şube açılacak ve 120 öğrenci yerleşecek. Biraz daha başka şehirlere bakalım. Balıkesir Şehit Turgut Solak Fen Lisesi. Yazalım hemen. Şehit Turgut Solak diyelim. Çıktı arkadaşlar. Balıkesir Karesi ilçesinde bulunan bu okulumuza kız ve erkekler pansiyonu mevcut. Merkezi olarak alacak LGS puanıyla 6 sınıf açılacak ve 180 öğrenci de bu okula yerleşecek. Konya'daki Karatay Fen Lisesi'ne bakalım. Karatay Fen Lisesi yazdık arkadaşlar. Karatay ilçesindeki bu okula kız erkek pansiyonu mevcut. Merkezi sınavla alınacak. 170 öğrenci de bu okula yerleşecek. Osmaniye'ye bakalım. Osmaniye TOBB Fen Lisesi. Yanlış yazdım. Bir dakika. Osmaniye TOBB Fen Lisesi. Yanlış yazdık tekrardan. Biraz hızlı olmaya çalıştıkça iyice yavaşlıyoruz. Neyse. Osmaniye Fen Lisesi yazalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, çıktı arkadaşlar. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Osmaniye Fen Lisesi merkezde bulunuyor. Kız erkek yatılı pansiyonu mevcut ve 150 öğrenci buraya yerleşecek. Ankara Yeni Mahalle'de bulunan Gazi Anadolu Lisesi benim üniversitemin yanındaydı. Çok da kaliteli bir okul. Gazi Anadolu Lisesi, bir de Anadolu Lisesi bakalım. 5 tane Anadolu Lisesi buldu bakalım. Evet, bu okul Ankara Yeni Mahalle'de Gazi Anadolu Lisesi merkezi olarak 14, bakın çok büyük bir rakam, 14 şube alacak ve 476 öğrenci alacak. Gerçekten çok kaliteli bir okul. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Başka hemen okullarımıza devam edelim.
Ankara Çankaya'daki Cumhuriyet Fen Lisesi var. Cumhuriyet Fen Lisesi'ne bir bakalım. Diyarbakır'da bir fen lisesi buldu. Bir dakika. Evet, Ankara Çankaya Cumhuriyet Fen Lisesi kız ve erkek öğrencileri alacak. Sadece erkek pansiyonu mevcut. Bakın 9 şube açacaklar ve 306 öğrenci alacaklar. Gerçekten burası da nitelikli bir okul. Bizi Tekirdağ'dan takip eden öğrencilerimiz varsa onlar için de Tekirdağ'a bir bakalım. Ebru Naim Fen Lisesi. Ebru Naim Fen Lisesi'nde kaç kontenjan olmuş bakalım. Bu okulumuzda Süleymanpaşa ilçesindeki bu okulda 170 öğrenci alınacak. Sadece erkek pansiyonu mevcut olacak bu okulunda. Başka illerimize doğru geçelim şöyle. Sakarya. Sakarya Cevat diyelim. Büyük ihtimalle çıkacaktır okul. Evet. Sakarya Cevat Ayhan Fen Lisesi Adapazarı ilçesinde bulunan bu okul hem kız hem erkek yatılı pansiyonu mevcut bir okul. 5 sınıf oluşturulacak ve 170 tane kontenjanı var. Başka arkadaşlarımız için Trabzon'a dönelim tekrar. Trabzon'daki Yomra Fen Lisesi. Yomra Fen Lisesi'ne bakalım. Yomra Fen Lisesi. Yomra ilçesinde bulunan bu liseye kız ve erkek pansiyonu mevcut. 3 şube oluşturulacak ve 90 kişi bu okula yerleşecek. Hemen başka okullara dönelim. Şöyle gitmediğimiz illerden. Tokat. Tokat iline bir dönelim. Tokat'taki okullara bir bakalım. Tokat'taki Fen Lisesi'ne bir bakalım. Yılmaz Kayalar Fen Lisesi var arkadaşlar. Tokat'ta Erbaa ilçesinde mesela. Erkek pansiyonu var. 136 öğrenci alacak. Tokat'taki merkezdeki okulun adı Milli Piyango. Tokat. Milli Piyango diyelim. Bakalım çıkacak mı? Evet, çıktı. Tokat Milli Piyango İhya Balak Fen Lisesi Tokat merkezde bulunuyor. Kız erkek pansiyonu mevcut ve 238 öğrenciyi alacak arkadaşlar. Çok kaliteli bir okula geçelim. Kırşehir'deki İlhan Kılıçözlü'ydü herhalde. Evet. İlhan Kılıçözlü. İlla kısaltmasını da yazmamız lazım. Profesör Doktor diye geçiyor bu okulun adı. Kırşehir diyelim. Şöyle oradan arayalım bir dakika. Kırşehir buradan bakalım. Kırşehir. Evet, burada bakın. Görebilirsiniz. İlhan Kılıçözlü Fen Lisesi merkezde bulunan bir okul. Gerçekten çok kaliteli bir okul. Her sene ÖSS sınavında da, yani şimdiki adıyla TYT, AYT'de de üniversite sınavlarında da hep derece yapan bir okuldur. Kız erkek öğrenci alıyor. Sadece erkek pansiyonu bulunuyor ve 150 öğrenci alınıyor. Geçtiğimiz yıllarda bu rakam daha düşüktü. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Kütahya'ya geçelim. Kütahya'daki bir okula bakalım.
Kütahya Nafi Güral Fen Lisesi. Kütahya Nafi Güral Fen Lisesi'ne kız erkek öğrenci alınıyor. Kız ve erkek pansiyonu mevcut. 136 öğrenci bu okula yerleşecek. Elazığ'a bakalım. Kaya Karakaya. Kaya Karakaya Fen Lisesi. Elazığ merkezde bulunan Fen Lisesi burası arkadaşlar. Kız ve erkek pansiyonu mevcut. 4 şube oluşturulacak. 144 öğrenci bu okula yerleşecek. Başka şöyle Kahramanmaraş'a bakalım. Kahramanmaraş Fen Lisesi. 12 Şubat ilçesinde bulunan bu okulumuza kız ve erkek pansiyonu mevcut. 170 öğrenci de bu okula yerleşecek arkadaşlar. Başka liste var önümde. Oradan biraz kontrol ederek gidiyorum. Çorum'a bakalım. 15 Temmuz Şehitleri Fen Lisesi. 15 Temmuz Şehitleri Fen Lisesi. Çorum merkezde bulunan okulumuz, kız ve erkek pansiyonu mevcut. 120 öğrenci bu okula yerleşecek arkadaşlar. Aksaray'a bakalım. Aksaray'daki Fen Lisesi. Acaba çıkacak mı böyle? Çıkmadı. Aksaray'daki okulumuzun ismi Şehit Pilot Hamza Gümüşsoy. Şehit Pilot Hamza Gümüşsoy Fen Lisesi. O kadar yazdık, yanlış çıktı. <laughs> Evet, şimdi çıktı arkadaşlar. Tokat, özür dilerim. Aksaray merkezde bulunan okul. Kız ve erkek pansiyonu mevcut. 6 sınıf oluşturulacak. 204 öğrenci bu okula yerleşecek. Devam edelim başka şöyle Gaziantep hiç gitmediğimiz bir yerde. Gerçi TOBB Fen Lisesi'ne bakmış mıydık Gaziantep'te? TOBB Fen Lisesi Gaziantep'te. Ankara Polatlı TOBB Fen Lisesi çıktı. Gaziantep Şahin Bey TOBB Fen Lisesi kız erkek pansiyonu mevcut. 204 öğrenci de bu okula yerleşecek diyelim. Adıyaman'a bakalım. Adıyaman merkezdeki Fen Lisesi. Bizi Adıyaman'dan takip edenler varsa kız erkek öğrenci için pansiyonları var ve 150 öğrenci de bu okula, Adıyaman Fen Lisesi'ne yerleşecek. Hemen gitmediğimiz yerlere bakalım. Erzurum'a hiç bakmadık. Erzurum İbrahim Hakkı Fen Lisesi. Erzurum İbrahim Hakkı Fen Lisesi Palandöken ilçesinde kız erkek öğrencileri alıyor. İkisinin de pansiyonu mevcut ve 150 kişi bu okula yerleşecek arkadaşlar. Hemen şöyle ilerleyelim başka okullara. Kendi yaşadığım yere bakmak istiyorum. Yozgat Fen Lisesi'ne bakmak istiyorum. Çıkmayacak. Yozgat Şehitler Fen Lisesi diyelim. Yozgat Şehitler Fen Lisesi merkezde bulunan bir okul. Kız erkek pansiyonu ikisi de mevcut. 150 kişi alınacak. Ben yanlış bilmiyorsam burası 120 idi. Demek ki arttırmışlar. Ya da 90 da olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Benim bulunduğum ilçe, yani çalıştığım ilçe Yozgat Sorgun Mevlüde Ahmet Doğanay Fen Lisesi.
Kız pansiyonu mevcut. 120 öğrenci. Memleketim olan Yerköy Fen Lisesi Şehit İdris Aydoğdu Fen Lisesi'nde de kız pansiyonu var ve 120 öğrenci buraya yerleşecek arkadaşlar. Hemen başka okullara da bakalım şöyle başka illerden. Hakkari Fen Lisesi'ne bakalım. Daha önceden çalıştığım bir yer. Hakkari Fen Lisesi kız erkek pansiyonu ikisi de mevcut ve 120 öğrenci bu okula, Hakkari Fen Lisesi'ne yerleşecek. Beni Hakkari'den takip eden öğrencilerim için bu okula baktım. Van'daki okullarımıza bakalım. Van Türk Telekom'du yanılmıyorsam. Van Türk Telekom Fen Lisesi. Evet arkadaşlar, Van Edremit ilçesinde bulunan Türk Telekom Fen Lisesi 6 şube açacak ve 204 öğrenci bu okula yerleşecek. Hemen başka bir okul. Uşak Fen Lisesi'ne bakalım. Bizi Uşak'tan takip edenler varsa. Uşak Fen Lisesi'ne kız erkek herkes girebiliyor. Kız erkek pansiyonu var. 180 öğrenci buraya yerleşecek. Sivas'a bakalım. Sivas Fen Lisesi. Sivas Fen Lisesi merkezde bulunan bir okul. Kız erkek pansiyonu var. 5 şube oluşturulacak ve 150 öğrencimiz Sivas Fen Lisesi'ne yerleşecek. Başka düşünüyorum biraz böyle hani bizi başka yerlerden takip eden öğrencilerimiz nereler var diye. Kırıkkale'ye bakalım. Kırıkkale Fen Lisesi. Kırıkkale Fen Lisesi merkezde bulunuyor. Kız erkek pansiyonu mevcut. 5 şube açılacak ve 150 öğrencimiz Kırıkkale Fen Lisesi'ne yerleşecek. Liste önümde, birazcık bakayım arkadaşlar burada nereler var yazmadığımız. Mesela Batman Fen Lisesi var. Biraz da doğuya gidelim. Batman Fen Lisesi. Batman Fen Lisesi kız erkek öğrencileri alacak. Erkek pansiyonu sadece bulunuyor. 180 öğrenci Batman Fen Lisesi'ne yerleşecek. Ordu'ya bakalım. Ordu Fen Lisesi. Arkadaşlar Ordu Altınordu'da bulunan Fen Lisesi kız erkek pansiyonu mevcut ve 170 öğrenciyi alacak. Hemen hızlanalım biraz daha. Giresun Fen Lisesi'ne bakalım. Giresun Fen Lisesi merkezde bulunuyor. Kız erkek pansiyonu mevcut ve 150 öğrencimiz Giresun Fen Lisesi'ne girecek. Sinop'a bakalım. Sinop Fen Lisesi. Merkezde bulunan Sinop Fen Lisesi kız erkek öğrenci için pansiyonu mevcut ve 120 öğrenci Sinop Fen Lisesi'ne yerleşecek. Şöyle önümdeki listeden bakalım. Rize Fen Lisesi var. Rize inşallah çıkar şöyle. Rize Fen Lisesi ismi daha uzun ama çıkmadı. Rize yazalım şöyle. Yine Türkiye Odalar Borsalar Birliği açmış herhalde Rize'deki. Rize Türkiye Odalar diyelim. Zaten çıkacak. Evet. Rize Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Fen Lisesi merkezde bulunuyor. Kız erkek pansiyonu mevcut ve 120 kişi bu okula yerleşecek. Listeye şöyle baktığım zaman Düzce ili gördüm. Düzce Fen Lisesi.
Düzce Fen Lisesi kız erkek pansiyonu mevcut. 4 şube oluşturulacak ve 136 öğrenci bu okula yerleşecek. Adana'ya bakalım. Adana Fen diyelim şöyle. Adana Seyhan'daki Fen Lisesi kız erkek pansiyonu mevcut. 144 kişi Adana Seyhan Fen Lisesi'ne yerleşecek. Düşünüyorum şöyle haritayı gözümün önüne getirmeye çalışıyorum. Başka unuttuğum çok önemli yerler varsa diye. Arkadaşlar hepsine bakmamız mümkün değil tabii ki. Sizler bu listeyi önünüze alıp arama butonuyla birlikte kendi istediğiniz okulların kaç kontenjan olduğuna, yurtlarının bulunup bulunmadığına sizler de bakabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar okula bakmaya çalıştım. Çok fazla nitelikli okul da seçtim aralarından. Sizlerin illerinize de gelmeye çalıştım. Yani il bazında da okullara bakmaya çalıştım. Sizler için bu kontenjanların bulunduğu kılavuzu açıklama kısmına bırakıyorum. Sizler de CTRL F tuşuna basıp gitmek istediğiniz okulu yazıp kontenjan durumuna, yurt durumuna sizler de bakabilirsiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.